Neler değişecek? Tüm detayları kripto para ve blockchain uzmanı Helin Çelik'le konuşacağız. Hoş geldiniz Helin Hanım yayınımıza.
Teşekkürler Benel Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Kripto para yasasını takip ettik. Uzun zamandır da üzerinde konuşuluyordu. Taslak metin açıklandı. E, hangi gelişmeler sektör açısından bekleniyordu ya da sürpriz olan düzenlemeler var mı içinde? İlk bakışta neler gördünüz?
Evet, bana kalırsa sürpriz olan hiçbir madde ya da hiçbir açıklama yok. Zaten zaman zaman yetkililer tarafından düzenlemenin kapsamı e, hangi çerçeveye oturtulacağı sinyaller halinde veriliyordu. Tıpkı beklendiği gibi geldi ve çok da güzel oldu diye düşünüyorum. Çünkü neden? E, aslında bu yasa tasarısı incelikleriyle düşünülmüş ve sonraki süreçte üzerine inşa edilebilecek farklı mekanizmaların e, oluşturulması açısından güzel bir tabana sahip. E, biz bundan iki üç yıl öncesine kadar e, çok ciddi kayıplar vererek kripto para platformlarının Türkiye'ye veda ettiğine şahit olduk ve pek çok yatırımcıyı da e, arkasında mağdur bir şekilde bırakmıştı. Şimdi bu yasa içerisinde de belirtildiği gibi işlemler kamu güvencesi altında yapılmayacak ama buradaki ama çok önemli. E, bütün platformlar, hizmet sağlayıcıları, ihraççılar, geliştiriciler hepsi denetim ve gözetim altında olacak. E, aslında on dokuz madde ama maddelerin içeriğine girdiğimiz zaman e, çok sağlam e, temelden değişiklik e, yapılabilecek ve e, bütün her şeyi değiştirebilecek nitelikte olduğu göze çarpıyor. Şimdi burada hem S P K'ya hem de TÜBİTAK'a çok ciddi görevler, yetkiler ve sorumluluklar yüklenmiş vaziyette. Tabii aynı şekilde kurumların da ciddi bir sorumluluğu var. Hatta kurumlar bu sorumluluğu üzerinden atamasın diye, e, sözleşmeye dökülebilsin diye her tür incelik düşünülmüş vaziyette. Bir kere S P K'dan e, lisans alınacak, yetki belgesi alınacak, sermaye yeterliliği aranacak. Ancak bu bir platformun hayata geçmesi için yeterli değil. Yine de TÜBİTAK e, hizmet geliştiricilerinin ya da e, bu platformun aracılık edecek olan herhangi bir kurumun sistemi altyapısı uygun mu değil mi diye TÜBİTAK'tan bir rapor gelecek. Bu rapordan e, doğrultusunda eğer her şey yolundaysa faaliyetine başlayabilecek. Faaliyete başladıktan sonra mali durumunda herhangi bir bozulma olursa şirketin, burada da aslında devreye e, finansal otoriteler giriyor ve e, isterse üç ay içerisinde, maksimum üç ay, üç ayı geçmemek üzere e, ya da belirtmeden e, geçici bir süreyle o platformun kapatılmasına varana kadar bir, bir yolculuk e, serüveni başlatmış oluyor. Yani burada e, mali sorumluluğu yerine getirememek e, Ve bu sorumluluğun yerine getirilmemesinin devam edilmesinin önü açılmıyor, aksine kapatılıyor. E, dolayısıyla bu açıdan kritik, çünkü müşteri yükümlülüklerinin, e, nakit akışının, ödemelerin yapılamıyor olması platformları da ileride zarara sokan, içinden çıkılmaz kaotik durumlara sürüklüyordu. Diğer taraftan operasyonel süreçlerin yönetilmesi konusunda da belli düzenlemeler e, getiriliyor. Biraz terzi işi bu iş Benel Hanım. Her platformun sistemi, işleyişi farklıydı. Şimdi en azından belli bir kapsama oturtulacak ama müşterinin memnuniyetsizlik oluşturabileceği ya da memnuniyetsizlik hissedebileceği herhangi bir konuda bir birim kurulacak platformlar arasında. Her platform bunu bünyesinde kurmak zorunda olacak. Yani müşteri çöz- sorunlarını çözüm merkezi gibi düşünebiliriz bunu. Dolayısıyla sonraki süreçte de şeffaf bir iletişim, şeffaf bir denetim mekanizması olacak. Ortaklık yapısı e, zira e, yine şeffaf bir şekilde yürütülecek. Herkes istediğine payını devredemeyecek. Pay devri için başvuru yapmak ve onay almak durumunda kalacak. E, diğer taraftan e, çıkartılan tokenlar, e, şimdi her platform kendi sistemine ona göre düzenliyor ve e, çok seri halde token çıkartıldığına biz şahit olduk ama bu çıkartılan tokenlar fiktif işlemlerle arkadan manipüle edilebiliyordu ne yazık ki. Bunun da önüne geçmek için arka plana bir denetim mekanizması kurulacak ve her işlem şeffaf bir şekilde yapılacak. Bunlar robotik e, düzende olmasa dahi tespit edilen piyasa bozucu nitelikte olan herhangi bir hesaba ait işlemse eğer bu, o hesap kapatılmaya varana kadar gidecek. Yani toparlamam gerekirse e, sermaye birliğine de üye olması gerekecek kurumların. E, burada kullanıcıların çok merak ettiği e, ve kafasının karıştığı asıl başka bir madde daha var ki yurt içi yurt dışı borsa ayrımı. Çünkü bizim ülkemizde evet yurt içi kurumlarda e, işlem yapan müşteri sayısı çok fazla ama global ölçekte faaliyet gösteren e, bu borsalarda işlem yapan yatırımcı sayısı ve buradaki fonlama miktarı da e, korkunç seviyelere ulaşmış vaziyette. E, tok, gerek token çeşitliliğinden, gerek hızdan, gerek hacimden, ancak buraya da bir limit ve bir çizgi getiriliyor. Bu yurt içi, yurt dışı e, borsa e, tanımlaması işlemleri artık ayrı nitelendirilmeyecek. Hepsi tek bir düzeyde olacak ve Türkiye'de yerleşik olması beklenecek. Yani yurt dışında kurulu olan bir borsa Türkiye'deki yatırımcıya e, hizmet veremeyecek. Türkiye'deki yatırımcıya hizmet verebilmesi için bu topraklara gelip burada bir düzen kurup, bir e, şirket kurup, vergisini verip, istihdam yaratıp faaliyetlerini bizim düzenlememize göre e, gerçekleştirmek durumunda kalacak.
E, bu da aslında kullanıcıyı korumaya yönelik bir başka adım, çünkü yurt dışında kurulu olan bir şirketin denetimi, sorgulanması ve e, bu mekanizmanın ile, e, ilerletilmesi, iletişimin yine aynı şekilde ilerletilmesi çok mümkün olmuyor. Ama yurt içerisinde yetkisi belli, sınırı belli e, ve yeri belli olan herhangi bir kurum e, daha fazla denetime, gözetime tabi olacağından dolayı global borsalara da bir çizgi getirilmiş vaziyette. E, burada faaliyet göstermeleri için Türk kullanıcılara özel bir ekran açılması ve burada bir şirket oluşturulması gerekmekte. Ana haliyle e, tasarıda öne çıkan maddeler bu şekilde. Vergilendirmeye dair herhangi bir madde öngörülmüyor. Bu da kullanıcıları sevindiriyor.
Evet. Evet. Çok teşekkür